Çok deli tanıyorum. Bir de deliler beni çok seviyor.
Volkan'ı çok seviyorum. Onu düşünmeden edemiyorum. Ya.
Ya sen ne pis bir adamsın.
Ve çok zeki sana göre zehir değil mi?
Ben çok iyi yalan söylüyorum.
Seni hiç sevmedim Volkan.
Formülü yok mu bunun?
Ne lan bu? Ne bu? Hiçbir şey anlamıyorum yani. Hiç. Bugün sana soracak bir soru aklıma geldi.
Hı.
Ne tarz arkadaşlarım var?
Çok beni can evimden vuran bir şey söyledim.
Bana on tane arkadaşını,
Tek tek kimlikleriyle dökeyim mi?
mesela deli arkadaşım var mı? Deli. Herhangi bir arkadaşın delirdi mi?
Ofisiyel, yani şey, resmi olarak delirmekten bahsediyoruz.
Evet. L'ofisiyel hocam.
Resmi olarak deliren yok ama gayri resmi deliren çok oldu.
Peki resmi olmasın. Yani ne bileyim bir baytardan bir belgesi olmasına gerek yok ama hani acaba senin gerçekten atıyorum artık Mehmet gitti yani delirdi dediğin bir arkadaşın var mı?
Çok deli tanıyorum. Bir de deliler beni çok seviyor. Öyle bir durum var, evet.
Allah Allah. Niye beyaz yüzünüz?
Bir şekilde benim de onları anladığıma çok inanıyorlar.
Aslında rüya girecek bir tipiniz var hocam. Hani belki deliler o yüzden seviyordur. Rüyamda böyle bir adam var. Yönetmen miymiş ama filmde mi çekmiyormuş? Öyle şey mi olur? Bilmiyorum ama var işte. Hani hani.
Bir kere bir öğrencim aramıştı mesela Bilgi'de. Daha doğrusu şöyle iki hikaye var. Bir öğrencim tamamen delirmiş. İlker beni öldürmeye çalışıyor diyor. Yani ben uzaktan doğru öldürmeye çalışıyorum.
Ha, sen onu öldürmeye çalışıyorsun.
Bu gördüğüm en uçuk vakaydı.
Ha.
Bir günde birisi arayıp şey dedi. Benim Simülakra diye bir kısa filmim vardı. Hocam o filmde ne anlattığınızı anladım dedi böyle. Günün bir vakti tamam mı? Oturuyorum. Yani, hocam anladım ben o filmde ne anlattığınızı falan dedi. Ne anlatıyormuşum dedi.
Ben anladım. Sen merak etme.
Ben gördüm onları deyip kapattı falan. Dedim ki eyvah çocuk.
Eyvallah. Tamam çocuklar eyvallah. Sonuçta şey. Şimdi o senin e, arkadaşlık ilişkisi sosyal alan zeminin değil.
Şeyin değil.
Yani o çok fazla çocuk var ya illaki çıkar ama arkadaşlarından var mı deliren?
Deliren yok. Ama şey var, onları saymıyoruz değil mi?
Çok zengin var mı?
Abi çok deliyim falan hani. Ha, onu say, onu saymıyorum.
Hayır canım, siktirsinler gitsinler onlar.
Ben çılgınım falan.
Onları Ozan Akyol'a havale ediyoruz. Hiç sevmez o çılgınım ben deliyim.
<laughs> Öyle, aa doğru. Çok güzel bir şeydi, skeçleri vardı, doğru.
Nefret eder. Aynen. Hiç nefret eder. Ee,
Ama sen bunu sorduğuna göre herhalde bir varacağım bir nokta olacak. Yoksa bu soru manalı değil.
yo dur bakayım ne zamandı ya? Bir yerde oturuyordum. İlker Hoca'ya bunu sorayım dedim. Yani insan arkadaşlarından mürekkep bir yaratık ya. Hani en çok takıldığın altı kişiyi al onun ortalamasın gibi bir geyikler vardı mesela.
Hmm.
O yüzden merak ettim sizin en çok takıldığınız altı kişiyi. Yani nasıl böyle bir eser yaratmayı başardılar diye.
Abi başka ilginç bir şey söyleyeyim. Benim arkadaşım kalmadı çünkü bütün arkadaşlarım yurt dışına gitti.
Ya işte bir de öyle bir şey var.
Gerçekten biri hariç hepsi yurt dışına gitti.
Çağımızın problemi.
O biri de internet buluşma olmaz diyen zaten.
Seni sürekli e, fikirlerini baltalayan arkadaşın.
<laughs> Bu arada o arada oğlum niye beni rezil ediyorsun diye boş ver dedi.
Harbi mi? E işte izliyormuş, ne güzel. Ama isim de vermedin ki.
Buradan
<laughs> Buraya kadar iyi idare etti de şu an. Peki, e, yurt dışına gidenler nasıl tiplerdi?
Ya biz kolejden işte senin Hüseyin Avni gibi o kolejden sekiz yıldı orası. Oradan çıktık, bir iki sene hazırlık vardı o zaman.
Ne? sekiz yıl mı? Ha, hazırlık.
Bir sekiz on kişilik bir ekiptik böyle hani takılan. Hakikaten hepsi yani ben ve diğer arkadaş hariç hepsi, hepsi yurt dışına gitti ve vatandaş oldular hepsi.
Ha, bir de vatandaş da oldular.
Evet.
Hep böyle şey mi peki?
Oraya yerleştiler çocuk.
Fransa tarafları mı?
Yok. Sayayım Macaristan, Kanada, Amerika, Dubai.
Macaristan'a giden biraz fakirdi herhalde. Hani <laughs> saydıkları arasında hani vatandaşlık alınca.
<laughs> Yok değil. İtalya, İngiltere var çeşit çeşit.
Çok iyiymiş. Ama tabii üzücü. Üzülüyor musun? Özlüyor musun arkadaşlarını?
Ya arkadaş neye yarar? Sana bunu sorayım o zaman.
Heh, çok güzel.
Heh, gel bakalım.
Bence arkadaşlar birincisi en önemli şey. Bütün arkadaşlarımızla bir gün ilişkimizin biteceğini kabul etmeliyiz.
Hayat da bitecek ama o anlamda mı söylüyorsun?
Hayır.
Hı.
Hayat bitmeden evvel birçok ilişki bitiyor.
Evet.
Yani hayat içerisinde bence bir arkadaş böyle lise grupları gibi bazı kemikleşmiş durumlar dışında beş ila on yıllık bir alan kaplayabiliyor.
Vedalaşmak gerekiyor. İşte lise grubuydu bu, evet.
Lise grubu başka bir şey ya. Orada garip psikolojik e, sorunlu bir bağ var.
Evet.
Yani birbirinden bir büyürken şey yaptığın için çok zayıf bir zon. Yani hiç saklayacağın bir şeyin yok. Herkes birbirine hayvan gibi taşak geçiyor birbiriyle. Kimse alınmıyor. Onu zaten bir daha yakalayamadığın için onu bırakamıyorsun. Ama onun dışında normal tanıdın, ettin. Bunlar beş on yıllık paketler halinde gelip gidiyorlar hayatından. Çünkü daha fazlasına ya muhabbetleri ermiyor ya da bir şekilde frekanslara uzaklaşıyorsun birbirinden. Bir kere bence arkadaş şey bir şey. Arkadaş ne işe yarar? Kötü günde hiçbir işe yaramıyor.
Borç ister.
Kötü gün zaten kötü bir gün yani. Hani onu yaşayacaksın hani. Ee, <laughs> çok fazla bir iş yaradığını düşünmüyorum. Hani bir arada duruyorsun. Yani mesela biri ölüyor. Tamam mı? Bir araya geliyorsun. Bir garip bir destek alıyorsun falan. Sonra ayrılıyorsun. Yani bu kadar işe yarıyor.
Evet.
Ee, tabii ki olmamasındansa olması iyidir ama onun dışında borç verir, borç ister diyeceğim.
Yani şimdi arkadaşlara haksızlık yapmayalım. Mutlaka bir insanın arkadaşa ihtiyacı vardır da. Yani şu bana garip geliyor.
Yani
Bana daha zor gelen şey şu. Volkan'ı çok seviyorum. Ben evde dedim ki mesela Volkan'ı hayran hastasıyım ben Volkan'ın. Oğlum ben Bebek'te oturuyorum. Yani bir bu hayır, bu manyakça bir şey lan.
nasıl görüşeceğiz? O anlamda mı?
Bir yetişkin bir adamın var. Volkan'ı çok seviyorum <laughs> demesi, ben korkarım senin.
Volkan'ı çok seviyorum. Onu düşünmeden edemiyorum.
Bugün mutlaka Volkan'ı görmem lazım <laughs> diye.
<laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs>
Yani çünkü burada temel bir sorun var. Volkan da seni seviyor mu bakalım bir. Karşılıklı bu. Bak.
Arkadaş bence şu işe yarar.
Ha.
Hemen onu söyleyeyim. Arkadaş sohbet etmeye yarar ya. Sohbet yani.
İşte ama ikimiz de sohbet etmek istiyorsak.
Evet tabii ki.
İşte
Zaten o sohbet etmek istemiyorsan görüşmezsin tık olarak.
e, her zaman öyle olmuyor.
Ha tabii.
Benim şimdi şirketim var ya, bazı arkadaşlar geliyorlar.
Geliyor değil mi?
<laughs> Sana da oluyor mu?
Ay yok. Yani çok nadir.
Şimdi geliyor herif hani güzel hani on beş yirmi dakika konuştuk. Bir de herhalde eğlenceli mi Flu T V nedir anlamıyorum.